İyi bir haber diye söyleyelim. Erken belki biz ama duymakta yarar var. Yılın ilk güzel haberi olsun. Atatürk Meydanı dediğimiz Atatürk Anıtı'nın olduğu meydanda iki katlı yeraltı otoparkı yapılması için bu 2 yıldır hazırlanan otopark yasası da sürekli beklendiği, değiştiği için ve artık Eylül ayında sonuçlandı. Şu an orada proje, yerine göre proje yapmak zorunda çünkü. Yasaya uygun. Onun proje ihalesi oldu ve Ankara'dan bir firma aldı. Ve geçtiğimiz haftada bizi ziyaret ederek yılbaşı öncesinde projeyi biz aldık. İşte kısa sürede, yani 3 ay 4 ay gibi bir sürede bitiririz. Daha sonra teslim ederiz. O tabii resmi engeller olabilir. Onları da birkaç ay koyarsak ya yaz sonunda, yaz içinde olursa daha da güzel. Oranın ihalesine çıkılabilir. Çünkü ihalenin de bedeli yani o projeye göre belirlenecek. İnşallah gelecek Eylül günlerinde onun temelinde büyükşehirle birlikte atarsak çok mutlu olacağız.